Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bir video çekeceğiz. Ama bunun şeyi böyle. İlk önce galeriye giriyoruz. Galeride bazı çektiğim fotoğraflar var. Bu fotoğraflardan yok, bu olmaz. Şunlardan birkaç tane var. Onlardan şunu seçiyoruz. Bak, fotoğraf ek yani duvar kağıdı yapmak istiyorsanız ilk önce koyu bir renkte ise renkliye basıyorsunuz. İstediğiniz renkte ayarlıyorsunuz. Ondan sonra kaydet diyorsunuz. Arkadaşlar, en baştaki yaptığımız yere tıklıyoruz. üç nokta var dik olarak. Ayarla diyoruz. Ana ve kilit ekranı dediğimiz zaman tamam diyoruz. Ayarlandı. Arkadaşlar bakın. Şimdi duvar kağıdı yapmak istiyorsanız galeriye girip istediğiniz şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın, ayı çektiğim ayıcıkların fotoğrafları. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı. Nasıl duvar kağıdı yapılır onu gösterdim. Görüşürüz arkadaşlar.